Merhaba arkadaşlar. Endeks ne olacak? Endeks nereye gidiyor? Bununla ilgili çok seviyoruz endeksin nereye gittiğini, ne olacağını. Aslında birazcık daha olaya büyük resimden bakmak lazım. Yüksek e, faiz politikası, ekonomideki yavaşlatma, paraya erişim zorlaşması, iç siyasetteki dalgalanmalar, dış politikadaki belirsizlikler derken e, bir sürü olumsuzluğun içinde endeksin buralarda bile olması aslında e, tamamen bir endeks mühendisliğinin sonucu. Sonuçta endeks şu anda tarihi zirvede, değil mi? on bir bin beş yüz, on bir bin. Ama hisseler e, nominal, yani T L tutarlarına baktığımız zaman bile yüzde yirmi, yüzde otuz endeks hisseleri zirvelerinden geride. Yan hisselerde hala yüzde kırk, yüzde elli aşağıda olan hisseler var. O yüzden hani burada endeksin ne olduğunu daha önce de söylediğim gibi çok önemsememek lazım diye düşünüyorum. Ee, ama endekslerde kalmamak gerekiyor. Ee, tabii hangi hisseler gidiyor? İşte takası toplu olan, patronun mal satmak istediği hisselerde, e, grupların girdiği hisselerde daha çok e, hiçbir şekilde teknik ve temel teknik temel analizle hiçbir şekilde bağlantısı olmayan, kötü patronların olan, kötü yönetilen, para kazanmayan ve patronların mal satmak istediği oyuncularla anlaştığı hisseler gidiyor. Ee, iyi hisseler ne yapmıyor? Yükselmiyor. Ee, peki ne yapmak lazım? Aynı zamanda da burada tabii işlere birazcık bakmak gerekiyor. Burada e, bu bir gerçek. Yani olması gereken e, şirketlerin büyümesi, yatırım yapması, değerlerini artırması, bunun finansal tablolara yansıması ve ondan sonra da e, işte borsada fiyatların yükselmesini bekliyoruz ama maalesef e, Türkiye borsası e, şu anlık bu şekilde çalışmıyor. E, çoğu zaman bu şekilde zaten çalışmamıştı. Enflasyon muhasebesinden dolayı da zaten şirketler yüksek enflasyonu koruyabilecek e, karları elde edemiyorlar. Ama bu finansal tabloların hepsinin eksi olması konusunda da temel analizcilere iki çift laf söylemek lazım. Şirketler sonuçta şu anda vergi vermiyorlar bu enflasyon muhasebesi sayesinde. Aslında şirketler nominal olarak ya parasal tutarlar olarak para kazansalar dahi enflasyonun gerisinde oldukları için enflasyon muhasebesinden dolayı şirketleri burada koruyan bir durum söz konusu. Bir ikinci durum da şu, bazı şirketler E, dolar borçlanabiliyor. İşte yıllık eğer dolar borçlanma maliyetleri yüzde otuzun yani kurumlar vergisinin altındaysa bu şirketin kurumlar vergisi ödemek yerine borçlanıp e, yatırım yapması veya işte e, işlerinde kullanması çok daha akılcı olur. O yüzden e, sadece e, bir şirket kar ediyorsa iyi şirket değildir. E, belki de belki de iyi patron e, enflasyonun pardon kurumlar vergisinden daha düşük bir e, oranda borçlanıp şirketi büyütebiliyorsa, ilerisi için değer oluşturabiliyorsa belki bu da iyidir diye düşünüyoruz. O yüzden hani e, illa artı F K falan olmayacak. Tabii burada e, FAVÖK önemli bir gösterge. Şirketin yaptığı yatırımların şirketin yaptığı yatırımların e, karşılığını ileride alacağı durumlarda e, bu şeyler fark yaratabilir. Şimdi endekse gelirsek, endeksin grafiğini açalım istiyorsanız. Adam gördüğünüz gibi tek tuşta değil mi? Bakın bu bir dakikalık bar. Acaba hangi ekrana bakıyorsunuz ama bu ekrana bakıyorsunuz. Burada bir dakikalık barda ne yaptı? Ee, bütün yüzde üçlük bir yükseliş yazdı. otuz beş otuz sekizden otuz altı doksan dörde sadece bir dakika içinde oldu bu. Bir dakikada bu hisse bu kadar yüzde üçlük bir, hatta şu anda yüzde dörtlük bir yükseliş yaşadı. Yani bunu şu anda hiçbir zaten kolay kolay yakalamanız mümkün değil tabii. Burada birazcık daha burada günlük grafiklere bakmak lazım. Örnek veriyorum, bu MAPAŞ hissesi geri gelmişken ne yaptı? Buradaki e, toplanma bölgesi işte veya işte ne dersiniz destek altı bölgesinde bir zaman geçirdi. Burayı hacimli bir kırış yaptı. Tekrar pullback yaptı. İşte burada otuz sekiz e, kaçmış bu otuz beş stopla burada pozisyon devam ettirilebilir bu tarafta. Ee, şimdi buradaki e, şey ne? E, takası toplu yine halka arz olmuş şirket. E, halka arz e, şeyi düşük. E, bundan dolayı da e, halka arz şeyi düşük olduğu için de e, şuradaki malları koyalım. otuz yedi yirmiye. Güzel. Ne yaptı? Aşağı geleceğini hayal edelim. Yani otuz altı otuz altıya e, tekrardan bunu yazalım. Çok hızlı gitti çünkü. Gelirse bu hesapta en azından otuz altı kaça yazalım? otuz altı otuz altı yazalım. Ve bir not yazalım. Öbürü de otuz altı elliye yazalım. Bakalım gelirse. Bakacağız. Gelmezse sıkıntı değil. Ee, beklemek lazım tabii hisselerde. E, alıcı satıcı dengeleri çok çabuk kayıyor. Ee, işte bir alım geliyor. Bir alımda gördüğünüz gibi böyle çok çabuk yukarı çizebiliyorlar. Şimdi endeks tarafına bir bak, bakacak olursak endekste neler olabileceğine dair günlük grafiğe bakalım isterseniz. Ee, İlk önce günlük U S D grafiğe bakarsak çok daha şey olabilir. Şimdi e, günlük grafikte e, dolar tarafında şöyle bir şey var. E, buradan başlayan, yani yaklaşık iki bin yirmi dört yılında üç nokta kırk beş dolardan başlayan bir düzeltme var. Ve bu düzeltme iki nokta kırk iki dolara kadar geldi. Yaklaşık bir nokta bir dolarlık bir geri çekilme oldu. Ee, ya biz burada bir şeye inanıyorduk. İşte iki nokta kırk iki korunursa, şuradaki kama olursa eğer, işte burası bir, e, sol omuz, burası gövde, burası da sağ omuz olup işte buranın yukarılara Ahmet hocamızın, e, bize daha çocukken, <laughs> gençken bile işte söylediği bu beş dolara burasının gideceğini, e, bu giderse tabii Ahmet Mergin hocamız da burada, e, omuzlarda taşıyacağız inşallah. Bize daha buradayken bu hayali aşılıyordu. E, birazcık, e, uzun sürdü ama, e, inşallah olacak. E, o yüzden hani biz burayı koruyabilirsek eğer iki nokta altmış üç dolar, yani şu bu bölgeyi koruyabilirsek bundan sonra üç buçuk dolara iki bin yirmi altıda, ondan sonra faizlerin normale dönmesi iki bin yirmi yedide de, e, beş doları görebileceğiz gibi burada şu anda duruyor. Yani bu büyük resim tabii ama size demin bahsettiğim, e, sizin hisselerinizin, örnek veriyorum, e, T L bazlı baktığımız zaman, e, bırakın enflasyon karşısındaki değerini, mesela şişe cama bakalım isterseniz. O yüzden hani ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Çok, e, belki de kendimizi de tekrar ediyoruz ama, e, burada yapmamız gereken şey şu. Bu da hareketli ortalamalar olarak baktığımız zaman endeksin durumu. Ee, işte şu anda beş, on, yirminin altında hareket ediyor. Ee, buradaki destek bölgesi on bin sekiz yüz seksen üç. Yani bizim burayı kısa vadede ne yapmamız lazım? Korumamız lazım. Eğer bunu koruyabilirsek tabii ki on bin sekiz yüz seksen üçü, e, ne olacak? Burası, e, ileri devam edecek gibi duruyor. O yüzden endekste elli günlük ortalama on bin sekiz yüz önemli bir nokta. E, burayı koruduğumuz ve bunun üstüne kaldığımız müddetçe, e, tekrardan buradaki, e, ikili, e, tepe, e, korkusu, yani ikili tepenin çalışıp çalışmadığını on bin iki yüz otuzda anlayacaksınız zaten. O zaman iş işten geçmiş olacak. Yani şu anda burası ikili tepe denmiyor buraya. Buraya gelmesi için işte buraya gelecek. Ondan sonra ikili tepe olduğu anlaşılacak. Ya da yine en kötü altmış bir nokta sekizini geri aldığı zaman şöyle yapalım mesela. Şuradan bir Fibonacci atalım. Şu an yüzde ellisini geri almışız. Hadi orayı da korusun diyelim. Yani en kötü on bin yedi yüzü falan korumamız lazım burada. on bin yedi yüzü koruyabilirsek Endeks e, tekrardan e, bir yukarı daha dalga yapabilir. Ve burada B O F A'nın sattığı mallar çok konuşuldu. Yaklaşık e, altı yüz yedi yüz milyon dolara yakın mal sattı e, buradan itibaren. Tabii burada şunu söylemek lazım ya da bunu düşünmek lazım. E, bizim piyasa normalde bu kadar mala yıkılır aslında. Yani B O F A bu kadar mal veriyorsa beş milyarla üç milyarla yıkılır. Burada mal yabancıya geçildi. E, bu yabancı yaklaşık on bin, e, yani geçen hafta beş yüz elli milyon dolar, bu hafta yaklaşık yüz elli milyon dolar, toplamda yedi yüz milyon dolara yakın mal aldı. Bu da B O F A'nın aldığı mala eşit, pardon sattığı mala eşit. Ya benim burada şöyle bir senaryom var. İşte hükümetin ya da devletin piyasa yapıcının bir fonu var. Ee, mesela Ekrem İmamoğlu'nda veya başka bir olayda yabancı e, fon çıkışı yaşanıyor. E, bunu karşılıyorlar ve daha sonra tekrar giriş olduğu zaman malı bunlara devrediyorlar. E, ben böyle olduğunu düşünüyorum ya da buna inanıyorum. Herkesin bir tezi var. Yani Bank of America'nın yüzde sekseninin piyasa yapıcının robotu olduğunu, piyasadaki bu şekilde e, çok büyük satışlarda ve girişlerde piyasayı dengelediğini düşünüyorum. Yoksa çok büyük oynaklık olur burada. E, tabii Bank of'un hepsi bu değil. İşte yerlilerden, bıyıklılardan da Bank of'tan bir sürü hesap açan e, insanlar var ama genel olarak piyasada baktığımız zaman Bank of durumu bu. Yani on bin sekiz yüzü koruyabilirsek eğer biz burada ümit var olacağız. Öbür tarafta da dolar grafikte bize ümit veriyor ama e, örnek veriyorum. Burada şimdi mesela şişe cama bakalım. E, şişe cam gördüğünüz gibi iki bin yirmi üç fiyatının e, altında. Yani iki yıllık eğer siz e, yüzde otuz beş, yüzde kırktan enflasyonu düşünürseniz paranız zaten yüzde yetmiş eridi. Yani şu demek, şişe kalksa buradan yüz lira olsa falan, e, ya da yüz lira değil de yetmiş lira olsa siz ancak paranızın e, faiz karşısındaki getirisini ne yapabilirsiniz? Kurtarabilirsiniz. Bunun gibi tabii bir sürü şey var. E, Ereğli işte baktığınız zaman işte iki bin yirmi üçü birazcık geçebilmiş. Yaklaşık yüzde yetmiş bir erime söz konusu. Ya bunun gibi e, çoğu BIST otuz hissesinde e, durum bu şekilde. O yüzden yan hisselerde e, daha hızlı getiriler oluyor. Orada da halka arzı ve toplu mal alan hisselerde iş oluyor. E, çok uzun bir aradan sonra hani İzmir eğitimi oldu. Çok güzel, keyifli bir eğitimdi. Ankara'da da bir eğitim olacak. E, orada da inşallah yaşarsak, bir aksilik olmazsa orada da görüşeceğiz. E, bu süreçte ne yapmak lazım? E, yolunu bulmak gerekiyor. Yolunu bulmak şu. Yani siz nasıl bir yatırımcısınız? Hangi sistem size uygun? Nelerde yanlış yapıyorsunuz? Hangi hataları yapıyorsunuz? Ne tür bir trading tarzı, ne tür bir trading, e, yaklaşımı inşa etmeniz lazım? E, bu zamanlar aslında birazcık daha, e, kişisel gelişim için doğru zamanlar. E, o yüzden hani burada, e, doğru eğitimlerle, doğru dokümanlarla, doğru stratejilerle, doğru, e, tecrübe satın almalarıyla, e, yolunuzu, e, inşa etmenizi tavsiye ederim. Herkese bol hayırlı kazançlar diliyorum.